Gerçekten ne zaman yazlıktan dönmeye niyetlensek ya da işte iznimiz bitse, dönmeden bir iki gün önce, anneciğim bana atma. <laughs> Dönmeden bir iki gün önce mutlaka deniz mükemmel oluyor. Mükemmel oluyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Yani bu şaşmıyor. Bu nedir? Yani çözebilmiş değiliz.
Yeni videomla yine sizlerleyim.
Her sene mi böyle olur?
Sizlere Gökberk Demirci, Özge Yağız ailesiyle yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar.
Yani resmen deniz resmen şey der gibi. Gitmeyin. Bak ben çok güzelim.
Özge Yağız'ın ailesi, ablası ve kendi özel hayatında yepyeni kareler paylaşıyor.
Normalde de çoğunlukla dalgalı olur hani. Ama dönmeden mutlaka <laughs> bir iki gün önce mükemmel oluyor yani deniz.
Ben de sizlere yeni kareleri ve Özge Yağız'ın ablasının bebeği olan Emirika'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar.
Bu da burada bücür. Cücük.
Özge Yağız gibi Özge Yağız'ın ablası da çok meşhur ve fenomen. Sizler için de bu yeni fotoğrafları paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Özge Yağız'ın ablası ve ailesinin yepyeni görüntülerini sizler için paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler sunmaya devam edeceğim. Sizler de Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin de özel hayatını, Özge Yağız'ın da kendi özel hayatını, ailesini tanımak istiyorsanızsa kanalımı izlemede kalın. Sizler için yepyeni karelerini sunacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.